Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süreden bir video atmadım. Şimdi güzel bir videoyla karşınızdayım. Temu'dan sipariş verdim ve hep sipariş vermek istiyordum ve gerçekten ilk defa sipariş verdim ben Temu'dan kendim için. Temu'dan bir tartı, kahve tartısı hassas, 0,1 ile 0,3 gram ölçebilen hassas tartı ve küçük bir yanında ve ölçü bardağı denilecek, yani double espresso, double ristretto tarzında yazılar yazan küçük bir bardak sipariş verdim. Toplam 12 günde elime ulaştı. Sizlerle birlikte ürün açılışını yapalım. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve bu videomu da beğenirseniz sevinirim. 1000 abone oluruz. O zaman şimdi gelin ürünlerimizi alalım. Ürün elimde şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ürünler böyle. Hassas tartımız burada. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha çıkıyor. Bu Temu galiba bütün şeyleri bir pakete koyuyor. Bunun kapağını astım arkadaşlar. Daha önceden kırık mı diye bakmak zorundaydım. Şimdi o zaman gelin şimdi sizlere de göstermiş olayım. Uzaktan gelmesine rağmen sağlam gibi duruyor. İşte gördüğünüz gibi ilk ürünümüz bu. Gördüğünüz gibi double espresso tarzında yazıyor. Şimdi tartıya geçelim. Ama belki Türkiye'de de bulunabilir, bulabilirsiniz ama ben Temu'dan sipariş vermek istedim. Hep merak ettim. İçinden başka bir şey çıkmıyor. Ürün böyle. Hemen ürünü alıyoruz. Bunu koyuyoruz. Hemen ürünü alıyoruz. İşte ürün karşınıza böyle olarak, şekil olarak güzel duruyor ve sağlam duruyor. Yani aşağıdan 3 tane pille çalışıyor arkadaşlar. O konuda iyi. Hem gram hem milim tarzını ölçüyor, hem sayacı var. Hemen size şöyle yanından böyle kullanma kılavuzu gibi şey de çıkıyor. Hemen şöyle gösteriyor tabi şeyi nasıl kullanacak. Biz bunu atalım bir kenara. İçinden bir de böyle sünger çıkıyor. Süngeri de şöyle üstüne koyuyorsunuz. O zaman şimdi başlayalım. Şimdi böyle yapalım. Dokunmatik gibi, yani bastırmanıza gerek yok çok. Ben içinden pil koydum. Ekranı hemen basalım. Şimdi okuttuk. Hello diye yazı çıktı. Gördüğünüz gibi %100 gösteriyor. Yani içindeki pili ne kadar doğru bunu bilemem. Şurada sayaç var. Sayaç start stop'a bastınız mı başlıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra bir kez daha bastınız mı duruyor. Basılı tutmanız gerek. Birkaç saniye. Sonra sıfırlıyor. Şurada tarasını alıyorsunuz. Unit kısmına basarak arkadaşlar buradan gramdan oza geçiyor ve milimine geçiyor. Sonra tekrar bastınız mı grama geçiyor. Şimdi bunu koyalım mesela. Şimdi koyduk bunu. Mesela gördüğünüz gibi hemen 28.9 gram çıktı. Bunun tarasını alalım. Hemen şuradan bardağımızı alalım.
Bardağımızı koyalım şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi bardağımızın da gramı 126 gram çıktı. Gördüğünüz gibi iyi ölçüyor bence. Yani herhangi bir şey yok. Uygun fiyatlı olduğuna göre çok iyi. Ürünler böyleydi arkadaşlar. Aslında ben kahve yapmayı sevdiğim için ve V60 demleme tarzı kahveler de yaptığım için bazen Türk kahvesi değirmenle çekiyorum. Kendim evimde normalde mutfak terazisi var ama o bazen çok da gösterebiliyor. Bazen yaptığımda V60 demleme kahvede çok sert de bulabiliyorum. Bazen çok acı alıyorum. Yani bu yüzden tam dengesini tutturamıyorum ama bu kahve tartısıyla uygun fiyatlı. Böyle çok kaliteli bir şey beklememenize gerek yok. Çünkü 1.500 liralık falan değil yani. Bildiğiniz sadece uygun fiyatlı. Yani bu yüzden ama yine de iş görür. Ben başlangıç olarak iş görür diye aldım. Bu yüzden V60 demleme kahveleri falan da yapacağım. O kısa short videosu olarak paylaşsam. Küçük bardakta çok hoşuma gitti. O yüzden aldım. Üstünde de double shot, double ristretto, double espresso 30 milim, 22 milim de yazıyor. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Uzun süreden sonra yeni çektim. Sanki konuşmayı unutmuş gibi hissediyorum video çekerken. İnşallah hoşunuza gitmiştir bu tarz video. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.